Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok çılgın bir video çekeceğiz. Tıraş videosu arkadaşlar. Arkamızda Aydın
Merhaba.
Ve bu videoya 200 bin like gelirse devamını getireceğiz arkadaşlar. Daha geniş bir odada daha da güzel olacak arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Evet efendim. Nasıl istersiniz? Tatlımız var.
Amerikan tıraşı.
Saç sakal. Evet.
Amerikan tıraşı yapalım.
Amerikan tıraşı. Peki sakalları nasıl almamızı istersiniz?
Evet. Toplayalım.
Toplayalım. Tamam, güzel. Amerikan tıraşımız.
Ne yapıyorsunuz?
Çizik ister misiniz?
Evet, isterim. Olur.
Bir tane alabilir miyim? Boş beşte.
Aydın ben daha önce
Hepsini sen
Arkadaşlar şeyimi... Evet.
Abi gülmesene ya.
<laughs> Lan gıdık alıyorum lan oramdan.
Ağzınızı açık tutmayın lütfen. Bunu el alem de kullanıyor. Bakın el alemin kullandığını kullanmayın. Etrafta koronavirüsü var.
<laughs> Arkadaşlar Çinlilerin yaptığı koronavirüs diye bir şey çıktı ortaya. Allah Allah onların belasını versin.
Salak ne küfür ediyor. Bela okuma, başımıza bela açacaksın.
Şimdi Şimdi Çin koronavirüsünden kurtuldu ama bize PC'yi sırtıyor.
Lütfen boynunuzu kaldırın efendim.
Berberimizin kardeşi de o. Biraz manyaktır kendisi.
Boynunuzu kaldırınız. Gülmeyin, gülmeyin. Alacağım zaten, alacağım. Arkadaş gülmeyin. Şimdi dur, kesim havluyu niye aldım salak? Kaldırın lütfen. Oğlum ağzındaki varken niye şey yapıyorsun? Allah belanı versin. Yürü git.
Oh, arabaya bak, arabaya bak, arabaya bak.
Seni arabana tüküreyim. Hocam.
Ya ne yapıyorsun ya? Videoyu berbat etti.
Alp kafayı yedi arkadaşlar.
Yesin yesin. Çok güzel oluyor.
Penny tokuyor.
Siz beni
Bak videonun içine.
İçine etti Aydın videonun.
Arkadaşım.